LG Beko klima fan dönmüyordu, üflemiyordu. Belli bir süre çalıştıktan sonra klima duruyordu. Soğuk havayı üfleyemediği için motor kendi kendini korumaya alıp durduruyordu. İnternetten araştırdım. Kapasitör diye bir parça var içinde. Onun arızalı yaptığını öğrendim. Şu parça. Bunu değiştirmek için ön kapağını söktüm. Fişini çektikten sonra fiş şekilli olacak ve buraya dokunmayın hemen. Üzerinde uyarılar var. 10 saniye elektrik oluyormuş burada. Ondan sonra şuradaki şu kabloları söktüm. Şunun bir cıvatası var, şu metal bir şeyin. Şunu söktüm. İçindeki şu kartı çıkarttım. Şu gördüğünüz kartı. Tabi çıkartırken bazı yerlerindeki soketleri çıkartmanız gerekiyor. Şurada bir soket var. Şu küçük soketi. Bunu çıkartmazsanız kart gelmiyor. Kablodan dolayı. Onu çıkartıyorsunuz. Burada tırnağı var. Tırnağı bastırıp daha sonra şunu da şu siyah parçayı çıkartıyorsunuz. Şurada tırnakları var. Bir de burada yanda tırnağı var. Buraları tornavidayla kastırıp sola doğru çekip çıkartıyorsunuz yerinden. Sonra şurada bakın şu parça şurada, o kapasitör parçası bunun içinde. Ben onu söktüm. 50 liraya bir yerden buldum, aldım. Değiştirdim. Şu an çalışıyor. Problemi bu şekilde çözebilirsiniz. Biraz el beceriniz varsa kendiniz yapabilirsiniz. Ben değiştirdim. Şu an çalışıyor.